Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, e, haşladığınız nohutu, yani akşamdan ısladığınız nohutun suyunu e, dökmeyin arkadaşlar. O kadar e, faydalı ki, ne diye soracaksınız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben nohutumu akşamdan ısladım ama nohutlarım şişti ama suyunu dökmedim gördüğünüz gibi. Şimdi bunun suyunu böyle bir kabımın içerisine alacağım. Bunu çiçeklerimde kullanacağım. Evet, bütün çiçeklerime nohutun suyunu veriyorum arkadaşlar. Sizlerin de e, denemesini tavsiye ederim. Neden diye sorarsanız e, gerçekten çiçeklerde gayet etkili, güçlü verim yapıyor. E, denemenizi tavsiye ederim. Yılbaşı çiçeğim dahil tüm çiçeklerime, menekşelerime hepsine veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde kabımın içerisine koy-, koyuyorum. Haftada bir normal su verir gibi diplerine, yapraklarına gelmeden sadece dibine, toprağına veriyorum. E, sizler de nohutun suyunu ziyan etmeyin, dökmeyin. Böyle çiçeklerinizde kullanın.